Merhaba arkadaşlar. Bugün V M S K üzerinde size Red Hat'ı G U I olarak kuracağım. Hemen ona da bakalım. Geliyoruz. Create. Bakın V M'in üzerindeyiz. Create Register V M diyorum. En üstteki Create New Virtual Machine'ı seçiyorum. Devam ediyorum. Red Hat, Red Hat Linux G U I diye isim veriyorum. Şurada işletim sistemi ailesi olarak Linux'ı seçiyorum. Listeden de geliyorum. Bizim Red Hat sekizi seçiyorum. Storage olarak tekrar bunu belirtiyorum. İşlemci olarak sekiz çekirdek diyorum. G U I kuracağım için RAM'i birazcık büyük, on altı gigabayt yapıyorum. Hard diski yüz gigabayt yapıyorum. Hard diskin type'ını Thin ya da Thick yapabilirsiniz. Default'ta bakın Thick geldi. Ben Thin yapacağım. Thin olayı neydi? Diskte boyu ne kadar, e, diske yüz gigabayt gösterdiniz ama diskte bu kadar alanı bloke etmiyor. Ne kadar kullanılırsa beş mi? on. on mu? onu kullanıyor, gösteriyor. E, ama Thick seçerseniz yüz, yüz gigabayt alan verdiniz. Diskin o bölümünü, e, storage'daki o bölümü alıyor, bloke ediyor. Diskten anında düşüyor. Kullanıp kullanmaması önemli değil. Ama tabii ki daha performanslı, orası bir gerçek. Evet, devam edelim. Şimdi makinemizde, e, kurulum için bir D V D, e, bir, e, kurulum medyası göstereceğiz. Kurulum medyası olarak ben, e, fiziksel bir kurulum medyası kullanmıyorum. Bir I S O ile kuruyorum. I S O'yu seçebilmek için bakın D V D'nin şurada Data Store I S O File diyorum. Burası açılıyor. Buradan da Red Hat'ın I S O'sunu seçiyorum. Ve bu şekilde makinenin tanımlamasını bitiriyorum. Sonra makine G U I'de Red Hat G U I olarak makineyi şu şekilde başlatıyorum. Şöyle geldi. Test değil diyorum. Kurulum yapacağım diyorum. Red Hat'ın kurulumunu yapacağız. Bir önceki videoda da Red Hat'ın G U I olmadan kurmuştuk. Bu kurulum yapma, bu kurulumları yapmamızın amacı ben, e, daha sonra CentOS ya da Rocky Linux vesaire bunların üzerinde Samba gibi, Zimbra gibi, e, uygulamalar kuracağım. Bu, bu uygulamaları kurduğumuzda belki bazı arkadaşlar, e, neden, e, e, şey kurulum yok, temel kurulum yok deyip makine kurulumu yok deyip videolar içinde arayabilir diye bunları da eklemek istiyorum. Bunu da ekledim. Kuruluma devam ediyoruz. Bakalım şimdi.
Evet. Dili default'ta İngilizce'de bırakıyorum. Devam ediyorum bu şekilde. Bakın keyboard'u geleceğim. Keyboard'u şuradan silip Türkçe klavye yapacağım. Hemen Türkçeyi seçiyorum. Burası tamam. Sonra zaman ayarı olarak İstanbul'u seçeceğim. İstanbul'u seçmek için Avrupa'yı seçiyorum. Avrupa'yı seçiyorum. Burayı da İstanbul yapıyorum. Bakın burayı da bu şekilde seçtim. Root kullanıcısının password'ünü tanımlıyorum. Burada bana tercihen bir tane kullanıcı adı yaratıp yaratmayacağımı soruyor. Yaratıyorum ben de. Ee, Linux Data diye bir tane kullanıcı yaratıyorum. Bunu da default admin yapıyorum. Ve buna da yine kabul edilebilecek e, bir şifre tanımlıyorum. Şifreyi tanımladım. Burası da tamam. Destination'da tanımladığım diski seç. Şöyle. Burayı seçtik. Geldik. Diskimiz de tamam. Buraya kadar tamam mı? Network host tanımlayalım. Ne diyelim? Red Hat Linux G U I anlamında G'yi koyalım. Apply diyelim. Hadi bir de I P verelim. Default'ta D H C P aktif. Şurayı manuel olarak belirteyim. Şunu yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, seksen sekiz, dokuz yapıyorum. Şurayı yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, sekiz, seksen sekiz nokta bir yapıyorum. D N S olarak da Google'un D N S'ini veriyorum. Sonra ikinci bir D N S daha veriyorum. Burayı save ediyorum. Şurayı enable ediyorum. Ve yaptıklarımı okeyliyorum. Bakın default'ta server selection kısmında server G U I var. Ben server G U I ile devam edeceğim. Bu şekilde devam ediyorum. Register vesaire herhangi bir subscription'ım yok. O yüzden bir şey yapmayacağım bunlarla ilgili. Kullanıcı yarattım. Bütün her şeyi ayarladım. Network'ü ayarladım ve kuruluma başlıyorum. Kurulum devam edecek şimdi. Bakalım kurulumumuz ne kadar sürecek? Kuruluma devam ediyoruz. Bakalım bütün paketlerin kurulması ne kadar süreceğiz göreceğiz hep beraber.
Kurulum bitti. Reboot system diyorum. Makinem açılacak şimdi. Kurulum yaklaşık olarak yirmi bir dakika kadar sürdü benim makinemde. yirmi yirmi bir dakika sürdü. Yani çok fazla sürmedi. E, G U I'siz e, kurulumla G U I'li kurulum arasında çok fark yok. Öbürü on yedi on sekiz dakika sürdü. Bu da yirmi bir yirmi iki dakika kadar sürdü. dört beş dakikalık bir fark var. G U I'li bakalım, Red Hat'ımıza erişelim. Oturumumuzu açalım.
Evet, lisans bilgisi geldi burada. Bakın, Subscription Manager diye bir bölüm geldi. Kabul ediyorum lisans anlaşmasını. Burayla ilgili herhangi bir şey yapmıyorum. Bakın buraya geldiğinizde siz burayı şöyle gelip yapabilirsiniz ama ben böyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Finish config. Yani burası, tekrar diyorum, yani burası neden önemli? Kayıt altında olmak istiyorsanız geleceksiniz, subscription'larınızı gireceksiniz, yapacaksınız. Kurum, kurumsal ortamlarda bazen gerekli olabiliyor. Yani kurumsal ortamlar bazen bunun e, kabul edebiliyorlar, bunu yapabiliyorlar. E, dediğimiz gibi bizim de benim de bunu yaptığım müşterilerim var. Ama biz normalde e, birçok noktada e, şimdiye kadar CentOS kullandık. E, ve şimdiki şimdiki noktalarda da Rocky Linux'la devam etmeye çalışıyoruz. Tabii Rocky Linux'ın biraz daha stable olması lazım. Biraz daha arkada e, dokümantasyonun fazla olması lazım. Kullandığımız uygularla, uygulamalarla uyumluluğunun tamamen test edilip garanti altına alınmış olması lazım. Tabii ki bunun da bir süreci var. Evet, Linux data kullanıcısı geldi. Bununla Red Hat'ta oturum açıyorum. Yani biz her zaman <laughs> özür diliyorum, Windows'ta Linux'ı her zaman tercih ederim. Yani bu Red Hat'ta olsa, CentOS'ta olsa, Debian'da olsa tercih ediyoruz. Tabii e, server tarafı için bugün baktığınızda Linux'ın kullanımı çok daha yaygın. E, Windows'ta tabii ki e, server tarafında çok yaygın olarak kullanıldığı noktalar var. Özellikle mesela bir Exchange Server tarafı çok yoğun olarak kullanılmakta. E, bugün e, mail tarafında, e, server tarafında e, tabii ki Microsoft kullanılıyor. Bunu kabul etmek gerekiyor. Ama arkada e, bir Linux gerçeği var. Bunu da <laughs> bunu da Windows'cuların kabul etmesi gerekiyor. Evet. Bakın burada uyarı verdi. Görüyor musunuz? Diyor ki system not registered diyor. Please register your system to receive software update. Görüyor musunuz? Update'leri almak için diyor senin sistemini diyor register et diyor. İşte bu. Bundan bahsediyorum işte. Bakın şu an aynısı Rocky Linux'ta olduğu gibi, CentOS'ta olduğu gibi aynı menü geldi. Bir farkı yok. Tekrar diyorum, zaten Rocky Linux şey CentOS Red Hat tabanlıydı. Red Hat tabanlı zaten içerikler oradan geliyordu. Ama e, burada önemli olan şu.
Aynı işlemleri Red Hat'ta yapabildiğim, tabii ki Red Hat çok da arkada e, profesyonel bir ekip var. Açık kaynak kodlu, yani bir tarafta açık kaynak kodlu e, insanların, e, özgür yazılıma destek veren insanların beraber oluşturduğu bir grup var. Bir tarafta da tabii ki profesyonel bir ekip var. Red Hat'ın burada e, gücünü kabul ediyoruz. Yani birçok kurumsal noktada insanlar, birçok kurumsal firmada insanlar Red Hat'ı mı tercih ederler? CentOS'u mu? Red Hat'ın da tercih edildiği yerler var. CentOS'un da tercih edildiği yerler var. Debian'ın da tercih edildiği yerler var. Zaman zaman Ubuntu'nun tercih edildiği yerler var. Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.